BAZI KİŞİLİKLER VARDIR Kİ TARİHE DAMGASINI VURMUŞ, ARADAN YÜZYILLAR GEÇSE BİLE İSMİ HALEN KONUŞULAN VE YAPTIKLARIYLA HERKESİ HAYRETE VE DEHŞETE DÜŞÜRMÜŞ. İŞTE BU İSİMLERDEN BİRİ DE BÜYÜK MOĞOL HÜKÜMDARI CENGİZ HAN'DIR. CENGİZ HAN BİN YÜZ ALTMIŞ İKİ YILINDA MOĞOLİSTAN'DA DÜNYAYA GELDİ. RİVAYETLERE GÖRE DOĞDUĞUNDA AVUCUNUN İÇİNDE KAN PIHTILARI VARDI. KABİLENİN ŞAMANI BUNUN BİR İŞARET OLDUĞUNU VE BU ÇOCUĞUN İLERİDE BÜYÜK BİR SAVAŞÇI OLACAĞINI SÖYLEDİ. DOĞDUĞUNDA BABASI ONA TİMUÇİN İSMİNİ VERMİŞTİ. TİMUÇİN DAHA ON YAŞINDAYKEN BABASI DÜŞMAN BİR KAVİM TARAFINDAN ZEHİRLENEREK ÖLDÜRÜLDÜ. BUNUN ÜZERİNE MOĞOL ULUSU DAĞILMIŞ VE TİMUÇİN AİLESİYLE BİRLİKTE SÜRGÜN EDİLMİŞTİR. MOĞOLİSTAN'IN ACIMASIZ BOZKIRLARINDA YAŞAM MÜCADELESİ VEREN AİLE HAYATA ZORLUKLARLA TUTUNABİLMİŞTİR. DAHA KÜÇÜK BİR ÇOCUKKEN YEMEK KONUSUNDA YAŞADIKLARI BİR TARTIŞMA YÜZÜNDEN KARDEŞİ BEKTER'İ ÖLDÜRDÜ. HER ŞEYE RAĞMEN AT ÜSTÜNDEN İNMEZ, OK ATMADA İNANILMAZ YETENEK KAZANIR VE KENDİSİNİ ASKERİ YÖNDEN GELİŞTİRİR. ON ALTI YAŞINA GELDİĞİNDE DAHA EVVELDEN YAPILAN BİR ANLAŞMA SAYESİNDE BÖRTE İLE EVLENMİŞTİR. TİMUÇİN ANNESİ, KARDEŞLERİ VE EŞİYLE GÜÇLENMEYE BAŞLAR. BAZI DOST KAVİMLERLE İŞBİRLİĞİ YAPARLAR. BU DURUM CENGİZ AİLESİNİN ESKİDEN BERİ DÜŞMANI OLAN MERKİTLERİ KUŞKULANDIRDIĞI İÇİN BİR GECE OTAĞLARINA SALDIRI DÜZENLENİR. SALDIRIDA CENGİZ HAN'IN EŞİ BÖRTE KAÇIRILIR. CENGİZ HAN İSE KAÇARAK HAYATINI KURTARMIŞTIR. KISA SÜRE İÇERİSİNDE ANLAŞTIĞI KABİLELERLE BİR ORDU TOPLAYIP MERKİTLERE YAPTIĞI BASKINLA KARISI BÖRTE'Yİ KURTARIR. BÖRTE KAÇIRILDIĞINDA MERKİTLER KABİLESİNDEN BİR ADAMLA EVLENDİRİLİR VE HAMİLE KALIR. TİMUÇİN BÖRTE'Yİ KURTARDIKTAN DOKUZ AY SONRA BÖRTE DOĞUM YAPAR. CENGİZ HAN ÇOCUK ONDAN OLMADIĞI HALDE SADAKAT GÖSTERİP ONA ÖZ OĞLU GİBİ DAVRANMIŞTIR. GİDEREK GÜCÜNÜ ARTTIRIYOR, KABİLELERİ TEK TEK KENDİNE BAĞLIYORDU. TİMUÇİN BÜTÜN MOĞOL KABİLELERİNİ TEK BAYRAK ALTINDA TOPLADIĞI İÇİN BİN İKİ YÜZ ALTI YILINDA BİR KURULTAY DÜZENLENDİ. KURULTAYIN ALDIĞI KARARA GÖRE TİMUÇİN İSMİ GÜÇLÜ MANASINA GELEN CENGİZ'E YERİNİ BIRAKMIŞTI. ARTIK BÜTÜN MOĞOL ULUSUNUN LİDERİYDİ. YAVAŞ YAVAŞ SEFERLERE BAŞLAYAN CENGİZ HAN İLK ÖNCE ÇİN'E SALDIRDI. AMA KARŞISINDA BİR ENGEL ÇIKTI. ÇİN SEDDİ. YAPTIĞI BİR AKIL OYUNUYLA ÇİN SEDDİ'NİN ETRAFINI SARDI. DOKUZ YIL GİBİ BİR SÜREYLE BÜTÜN ÇİN'E DİZ ÇÖKTÜRMÜŞTÜ.
Harzem bölgesindeki Otror valisi Moğol ticaret kervanını kılıçtan geçirmişti. Cengiz Han bu olayın aydınlatılması için bölgeye elçiler gönderdi. Gönderdiği elçilerin de kelleleri gelince hiç düşünmeden Harzemşah Devleti üzerine sefere çıktı. Beş ay içinde bütün Harzemşah Devleti yıkılmıştır. Burada çok kan döken Cengiz Han şehirdeki hayvanlar da dahil bütün canlıları öldürtmüştür. Tarihçilerin yazdıklarına göre burada bir milyon kişiden fazla insan öldürülmüştür. Moğol ordusu şehirden çekilince oradan geçen kervanların anlattıklarına göre insan cesetlerinden dağlar oluşmuştur. Elçilerin kellesini alan valiye ise ibreti alem olsun diye ağzına eritilmiş gümüş dökerek öldürtmüştür. Cengiz Han'ın bu yaptıkları herkes tarafından bilinir hale gelmişti. Dünyada Moğol korkusu başlamıştı. Cengiz Han'ın ordularının o zamanki dünya nüfusunun yüzde on birini yani kırk milyon insanı öldürdüğü kabul edilmektedir. Bu konuda araştırma yapan Avrupalı tarihçilerin söylediklerine göre ölümler sonucunda yedi yüz milyon ton karbon dünyadan silinmiştir. Ormanlar ve atmosferdeki oksijen oranı artmıştır. Devletin sınırları Japonya'dan Hazar Denizi'ne kadar uzanmıştı. Dünyanın en geniş sınırlarına ulaşan ikinci devleti kurulmuştu. Artık yaşlanıyordu. Ömrünün bütün dünyayı fethetmesine izin vermeyeceğini anlayınca ölümsüzlüğün sırrını aradı. Güven duyduğu bir rahipten ölümsüzlüğün sırrını istedi. Rahip tamamen ölümsüzlüğün mümkün olmadığını fakat kadınlarla ilişkiye girerek ömrünü uzatabileceğini söyledi. Bunun üzerine Cengiz Han farklı coğrafyalarda birçok kadınla beraber oldu. D N A araştırmaları sonucu elde edilen bilgilere göre günümüz dünyasında yaşayan her iki yüz kişiden biri Cengiz Han'ın soyundan gelmektedir. Cengiz Han'ın Türk mü Moğol mu olduğu hakkında birçok söylenti vardır. altmış yaşına geldiğinde bilinmeyen bir sebep yüzünden vefat etti. Öldüğünde bugün bile bilinmeyen bir yere gömülmüş ve mezarı bilinmesin diye üzerinden binlerce atlı geçmiştir. Cenaze defnetme işlemini yapan kişiler ise Cengiz Han'ın vasiyeti üzerine intihar etmiştir.